Merhaba, bugüne kadar birçok videomu izlemişsindir veya belki bu izlediğin ilk videomdur. Yine de bu videoyu açtıysan ve şu an bunu izliyorsan demek ki önemli bir soruyla karşı karşıyasın. Bu videodan bir kere bile öldün yazısıyla karşılaşmadan hayatta kalarak çıkabilir misin? Bunun için bana güvenmen gerekecek. Küçükken korktuğumuz zaman yaratıklardan kaçmak ve saklanmak için gözlerimizi kapatırdık. Bu videoda da aynı mantığı kullanarak hayatta kalacağız. Bana güvenmeni ve söylediklerimi aynen yapmanı istiyorum. Ben sana tehlikenin nereden geldiğini söyleyeceğim. Sen de onlara bakmayacaksın. Sakın onlarla göz göze gelme. Şimdi bir odanın içindesin. Yatağında oturuyorsun. Fakat emin ol, bu oda düşündüğünden çok daha korkutucu. Hemen arkanı dön, sakın televizyona bakma. İlk tehlikeyi atlattıysak öyle kal. Sakın arkanı dönme. Çok iyi gidiyorsun ama arkandalar. Tek yapman gereken bana güvenmek. Şimdi tekrardan etrafına bakabilirsin. Sanırım gittiler. Bu videoyu hazırlarken ben bütün odayı görebildiğim için olabildiğince seni yaratıklardan ve korkunç görüntülerden uzak tutmaya çalışacağım. Ama şunu bil ki şu an ben de tırsıyorum. Gerçekten bu videoyu hazırlarken e, epey heyecan yaptım ve umarım e, birlikte bu odadan sağ bir şekilde çıkabiliriz. Şimdi lütfen korkunç seslere aldırış etme. Onlar seni daha çok korkutmaya çalışacaklar ama ben sana yardım edeceğim. Ben senin yanındayım. Şimdi istersen biraz etrafına bak. Korkunç silüetler ve gölgeler görebilirsin ama merak etme. Onlar sana zarar veremezler. Ne zaman ki korkunç bir şey olursa veya onlar sana zarar vermek isterlerse ben seni uyaracağım. Merak etme, bu sadece bir gök gürültüsüydü. Dışarıda korkunç bir hava var. Nasılsın, iyi misin bu arada? Sakin olmaya çalış. Buradan sağa çıkmak istiyorsan sakin olmak gerçekten yardımcı olacak. Sakın pencereye bakma. Dolap, dolaba dön, dolaba dön. Hemen dolaba dön. Döndün mü? Sakın pencereye bakma. Sanırım kurtardık. Kurtardık mı? Ne durumdayız? Bakma pencereye. Biraz ışıklar gidebilir bir süre. Ekranı çevirme.
Çok iyi gidiyorsun. Sanırım yine onları atlattık. Korkma, merak etme. Az kaldı, bitiyor. Aslında bu oyunu ve bu video formatını ben icat ettim ama şu an kendi icat ettiğim formattan korkuyorum. Ama ben başaracağım. Seninle birlikte bunu başaracağız ve buradan sağ çıkacağız. Sakin misin hala? Ne durumdasın? Umarım iyisindir. Biraz etrafına bakabilirsin, ekranı çevirebilirsin. Sağına soluna bak, yukarı aşağı bak. Henüz bir problem yok gibi görünüyor. Ben seni uyaracağım ama dikkat et, son dakikada da söyleyebilirim. Çünkü benim de bazen son dakikaya kadar nereden ne çıkacağı konusunda pek bir haberim olmuyor. Belki fark etmişsindir, heyecanlandıkça benim konuşmam hızlanıyor. Umarım seni de daha çok heyecanlandırmıyorumdur böyle. Sakin konuşmaya çalışıyorum ama yine de e, ben de sakinliğimi herhalde pek koruyamıyorum. Umarım sen iyi durumdasındır. Galiba yatağın önünde bir şeyler oluyor. Bence bunu görmek istersin. Yatağın önüne doğru bak. Sence o ne? Orada bir şeyler oluyor gibi görünüyor. Çok korkunç, kırmızı kırmızı. Oradan bir şey çıkıp üzerimize atlamasa. Sen yine de dikkatli ol. Sana söylediğimde hemen ekranı çevireceksin. Ne tarafa doğru çevirmen gerektiğini bilmiyorum ama ben sana söyleyeceğim. Çoğu yerden gelebilirler. Birden çok yerden de gelebilirler. Son bölüm epey zorlu olacak. Orada mısın? Hemen ekranı çevir, ekranı çevir. Duvara bak. Yatağın arka tarafına, duvara doğru bak. Tamam mı? Kurtardık mı? Umarım kurtarmışızdır. Yazıyı görmedin değil mi? Gördün mü yoksa? Yazıyı görmedin umarım. Tamam, öyle kal. Sakın başka yere çevirme. Sanırım bütün tehlikeleri atlattık. Peki sen de atlatabildin mi? Kaç kere öldün yazısını gördün? Lütfen videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutma. Seninle birlikte bu oyunu oynamak benim için bir onurdu.